Zeynoş, şemsiyeli çikolatalarımız geldi. Seç bakalım bir tanesini. Bak bu sarı, bu pembe.
Pembe.
Hangisini istersin?
Hmm.
Sarı mı istiyorsun, pembe mi? Hadi kararını ver.
Hmm.
Biri de abinin olacak.
Ama abine
Ha, pembeyi abiye veriyorsun. Sarıyı da sen mi alacaksın? Neyli bu şeker?
çok
Şş, bu şey çikolata neyle? Şemsiyeli. Söyle bakayım.
dokuzu şekeri.
Şemsiyeli de.
Kemseli.
Ay çok güzel söyledi.
Bunu açayım.
Hadi afiyet olsun. Evet.
Açayım bunu.
Açabilirsin de ben açarım sana anneciğim.
Onu.
Ben açayım. Üfürebilecek misin anneciğim?
Evet.
Hadi üfür bakalım nasıl üfürüyorsun. Yapamadın mı? Tekrardan al topunu.
Ko.
Tekrardan al. Evet. Tekrardan koy sepetine. Hadi kızım. Hadi. Biraz daha hızlı. Evet. Aferin. Çok güzel yaptın. Çok güzel. Çok güzel üfürdü Zeynoş topunu.
Bir de bir de.
Bir daha, bir daha, bir daha yap hadi. Hadi yap bakalım göreyim.
Konu bize kapatacağız.
Tamam hadi yap. Evet, çok güzel, çok güzel.
Bir de bir de.
Çok güzel yapıyor Zeynoş.
Bir de bir de.
Tamam bir daha yap fıstığım.
Bir de.
Nereye çıkmışsın ya? Nereye çıktın sen öyle? Merhaba. <laughs> Hadi kay. Kay birinden. Bak bir sürü kaydırak var. Oradan mı kayacaksın? Aa, nereye gittin <laughs> sen öyle? Kafanı nereden çıkardın öyle ya? Pencere mi o? Hadi kaydırağa gel. Gel kaydırağa. Zeynoş. Hadi gel. Neredesin? Aa, buradaymış. Zeynoş buradaymış. Hadi kaydırağa gel kızım. Hadi. Hadi bakalım. Geliyor Zeynoş. Geliyor. Hadi gel. Evet, geldin. Yeşil kaydıraktan kaydı Zeynoş. Çocuklar, Zeynoş, Yusuf hangisi?
Ben mavi çünkü erkeğim. Ben pembe.
<laughs> Sen pembe çünkü sen de kızsın. Bak kıyafetinle de uyumlu.
Pembe.
Seninki neyle?
Pembe.
Bakayım bir neyliymiş bu? Sakızlı, ne? Çilekliymiş bu. Çilek aromalı.
Pembe.
Bakabilir miyim? Bu da sakızlı ve senin sevdiğinden.
Hadi gidelim.
Kolalı. Hadi gidin bakalım. Bakın burası neresi?
Anne, Survivor Park.
Burası neresi çocuklar?
Anne en üstüne tırmanmak istiyorum anne.
Survivor Park. Tırmanabilecek misin en üstüne?
Ama anne çok kolay. Anne en
Bak bir de şöyle teleferik gibi bir şey var. Ona tırmanabilir misin? Ona binebilir misin?
onu, onu yaparım çok kolay o.
Tamam. Hadi başlıyoruz. Hadi macera başlasın.
Hı hı.
Zeynoş, ne getirdim sana anneciğim? Ne bu?
Ozmo kornet. Al kızım Ozmo kornet. Neymiş bu?
Kırmızı.
Hangi kornet? Ozmo.
Amca.
Evet, bak Zeynoş anneciğim onu sakın gösterme. Bak buralarda Hello Neighbor var geziyor, tamam mı? Gelir alır senden ha. Dikkat et bak onu sakla. O gelmeden hemen yemelisin. Aa, aman Allah'ım. Hello Neighbor. Aa, imdat. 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 Hello Neighbor. Hello Neighbor. Hello Neighbor var. Aa, aldı. Ozmosunu aldı Zeynoş'un. Ozmosunu aldı Zeynoş'un. Zeynoş yakala al. Al ondan. Al ondan. Al.
Makarnayı özleyeceğim size.
Zeynoş birazcık makarnandan abine verir misin? Bak o bitirdi. Birazcık ona da ver.
Anne,
Ama olsun. Bir tane ver ona.
Hayır. Hadi gitti.
Evet abi yedi ama bir tane ver ona, olur mu?
Hayır, mama.
Neden vermezsin ya? Bir tanecik ver ya.
Hayır.
Ha?
Versin.
Hadi bir tane ver abine.
Hayır.
Abi çok üzüldü ama bak.
Hayır. Ben gidiyorum.
Bak abin küstü sana.
Hmm.
Bir tane ver.
Hmm.
Neden vermiyorsun?
Hmm.
Neden?
Hmm. Aa. Ben de suyumu içeceğim. Hmm.